Arkadaşlar kan balon patlatmışken doğum gününden kalan balonları da patlatmak istedi. Evet. Onun da videosunu yapmak istedi. Kan hadi hadi hadi. Bam. Oh. <laughs> Bir pijama askeri balonlarımız patladı. <laughs> Devam etmek <laughs> istiyor musun? İstiyor musun? Boom. biraz ileriye gider misin? Seni çekemiyorum. İleriye git. Koltuğa geliyor. İleriye git birazcık. Hadi öyle çekeyim ben. Dur bakalım. Oh. Bam! Harikasın kan. Evdeki bütün balonları patlatıyoruz şu an. Bam! Şimdi küçük bir pijama askeri varmış. Onu da patlatsın o zaman. Aa, şimdi bir dikkat et. eline çok yakın batırma. Tamam. Orası patlamıştır oğlum zaten. Tamam. Mini da patlatalım mı Liya? Onu da patlatalım mı? Ya. Göster Liya'yı önce. Liya'yı gösterseydik. <laughs> Arkadaşlar bu mini mouse geçen yıl doğum gününden kalan bir balon. Ve artık kan onu patlattı. Kaan onları bom yaptı. Evet. Başka? Önü bana dön kan. Bana dönerek yap. Heh. Patlat bakalım. <laughs> bom. <laughs> evet küçük. O da evimizde vardı. Onu da çıkardık. Patlatıyoruz. Patlat patlat. Çok yap. Çok yap. Hadi. Vam, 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 vam. Gitti. <laughs> hadi başka. Evet. bakalım. Tosma, değil mi? Hadi bakalım İçine yine. Tosma, değil mi? Evet hadi onu da bitir oğlum. Bum. Pijama maskeli balonlarımız patla yamadı. <laughs> Patlayamadı. Hadi. Vay. Wow. Bak yanında da var bir tane. Yanındakini de alabilirsin. Onu da patlar. <gülüyor> oh. <gülüyor> evet. Başka. Bu. <laughs> oh. Başka şurada bir tane kaldı. Başka da balon kalmıyor. Son iki balon. Son iki balon. Oh. <laughs> telefonuma geliyordu telefonuma. <laughs> Tam orada patlat. Orada otur. Orada otur annem. Orada otur orada patlat hadi. Patlat. Bum. <laughs> <laughs> evet arkadaşlar kan bütün balonları patlattı. Herkese hoşçakalın. <laughs> bye bye. <gülüyor>